Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte daha evvel işlediğimiz konulardan olan Pascal üçgeni ve Pascal özdeşliği konusunu yapacağız. Pascal üçgenini sekizinci sınıftan dokuzuncu sınıftan da hatırlıyor olabilirsiniz temel olarak. Hayyam üçgeni olarak da geçer. Bugün biz sizinle birlikte Pascal üçgeninin özelliklerini incelemeye çalışacağız. Pascal üçgeninin en temel özelliği bir ile başlayıp bir üçgen şeklinde bir bir şeklinde devam edip daha sonra dikkat ederseniz hep bir ile devam ediyor. bir bir, ancak bir artı bir buraya iki olarak yansıyor. Daha sonra iki artı bir üç, iki artı bir üç oluyor. Daha sonra üç artı bir dört, bakın üç artı üç altı, üç artı bir dört oluyor. Burada zaten yuvarlaklar içinde verilmiş bir artı bir dört, dört artı altı on, altı artı dört on, dört artı bir beş şeklinde devam ediyor. Pascal üçgeninin sıfırıncı satırı dediğimiz satır arkadaşlar. Birinci satır olarak başlamıyoruz. Sıfırıncı satır olarak başlıyoruz. Sıfırıncı satırındaki elemanımız birdir. Yani aslında iki üzeri sıfır eşittir birdir. Aslında biz biri elde etmek için de sıfırın sıfırlısına bakıyoruz. Burada daha sonra bir ve bir var. O zaman burada bir artı bir iki üzeri bire eşit. Yani birinci satırımız birin sıfırlısıyla birin birlisi. bire bir. İkinci satırımıza baktığımızda bir, iki, bir sayılarını görüyoruz ki topladığımız zaman dört ediyor, ikinin karesi. O zaman burası arkadaşlar ikinci satırda ikinin sıfırlısı, ikinin birlisi, ikinin ikilisi. Dördüncü satır ya da beşinci satıra geçelim arkadaşlar. Beşinci satırdaki katsayılarımız nelerdir? bir, beş, on, on, beş, bir. Topladığımız zaman burayı toplamda iki üzeri beşe eşit olan bir sayı elde edeceğiz. bir demek beşin sıfırlısı. beşin birlisi beş. beşin ikilisi on. beşin ikilisi ise zaten beşin üçlüsünün birbirine eşit olduğunu bir evvelki ders anlatımlarımızda size göstermiştik. Burası yeniden on. beşin dörtlüsü ile beşin birlisi birbirine eşitse yeniden beş. beşin beşlisi de yeniden bir olacaktır. Yukarıda verdiğimiz üçgen arkadaşlar piramit şekli aslında dediğim gibi Pascal üçgeni olarak bilinir. Pascal üçgeninde eğer burayı okursak tepeden aşağı doğru satırlar sıfır, bir, iki n'inci satır olarak adlandırılırsa herhangi bir n'inci satırda n elemanlı bir kümenin sıfır, bir, iki n elemanlı alt küme sayıları olan n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in n'lisi şeklinde alt küme sayılarını da bulabiliriz.
Örneğin beşinci satırda diyor arkadaşlar. beşinci satırda beş elemanlı bir kümenin, hemen bir bakalım beşinci satırımıza neler vardı arkadaşlar. beşinci satırda beşin sıfırlısı, beşin birlisi, beşin ikilisi, beşin üçlüsü, beşin dörtlüsü ve beşin beşlisi vardı. beşinci satırdaki elemanlarımız gerçekten de onlar. beşin sıfırlısı bir, beşin birlisi beş, beşin ikilisi on. Altlarını çizerek gidelim. beşin üçlüsü on, beşin dörtlüsü beş ve beşin beşlisi bir sayıları bulunuyor. Pascal üçgeninde nihayetinde biz demiştik ki burası aslında beş elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümelerinin sayısı, beş elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt kümelerinin sayısı, beş elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümelerinin sayısı devam edersek beş elemanlı bir kümenin beş elemanlı alt kümelerinin sayısının toplamı. Aslında biz beş elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısını bulmuş olduk. Biz kümeler konusundan da biliyoruz ki bir kümenin n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri n'e eşitti. O zaman diyebiliriz ki bu toplam otomatik olarak iki üzeri n'e eşit olur diye söyleyebiliriz. Ayrıca Pascal üçgeninin başka bir özelliği daha var. N'inci satırda R'inci sırada bulunan bir sayı ile R artı birinci sıradaki sayı toplanırsa n artı birinci satırdaki R artı birinci sayı elde edilir. Tabi n'ler r'ler burada insanın biraz zihnini karıştırıyor. Aslında bize demek istediği şey şu. Siz diyor dördün sıfırlısıyla yine aynı şekilde dördün birlisini alırsanız ardışık ard arda geliyor arkadaşlar bakın burada. O zaman burada siz hangisini alacaksınız? Büyük olanını biri aşağıya alacaksınız. Dörtleri de bir artıracaksınız ve diyeceksiniz ki burası beşin birlisine eşittir. Ya da farklı bir örnek yapalım. dördün birlisiyle dördün ikilisini aldınız. O zaman yapacağınız şey hemen bakıyorsunuz bir mi büyük iki mi? iki büyük. O zaman ikiyi aşağı yazıyorsunuz arkadaşlar. dörtleri bir artırıyorsunuz. Burası beşin ikilisine eşit oluyor. Veya da son örneğimiz dördün ikilisiyle dördün üçlüsünü topladığımızda gene bakalım iki mi büyük üç mü? Tabii ki üç büyük. O zaman üçü aşağı yazıyoruz. dörtleri de bir artırıyoruz. Burası da beşin üçlüsü oluyor. Yani genel olarak biz diyebiliriz ki n'ler aynı olmak koşuluyla R'nci ve R artı birinci kombinasyonlar toplamı aslında yine aynı n'in n artı birin burada R artı birinci kombinasyonuna eşit olacaktır. Bu bizim sorularda sıklıkla kullanacağımız bir eşitliktir, denkliktir arkadaşlar. Biz buna Pascal özdeşliği adını veriyoruz. Bunu ezberlemenize gerek yoktur. Sadece dediğim gibi ardışık gelen sayılara dikkat etmek lazım. Şurayı bir daha tekrar edelim isterseniz. dördün birlisiyle dördün ikilisi. bir mi iki mi daha büyük? iki. ikiyi alta yazdık. Üstteki sayıyı bir artırıyoruz ve beş yapıyoruz. Burada da n'in r'lisi ile n'in r artı birlisi r artı bir daha büyük. Üstteki sayılar n, onları bir artırıyoruz. N artı bir şekline dönüştürüyoruz.
Hemen karşımızda böyle bir örneğimiz var. Bu örneği yapmadan evvel hemen şunu bir hatırlamaya çalışalım. Diyorduk ki n'in r'lisiyle eğer biz n'in r artı birlisini toplarsak büyük olan hangisiydi? R artı bir. Üst tarafı bir artırıyorduk. N artı birin r artı birlisine eşit olacak. Hemen bakalım. Bu kısma bakalım. Elimizde altının birlisiyle altının ikilisi var. Topladığımız zaman hangisi daha büyük arkadaşlar? bir mi iki mi? Tabii ki iki daha büyük burada. ikiyi yazdık. Üst tarafı ne yapıyoruz? bir artırıyoruz. Burası yedinin ikilisi haline dönüştü. Şu anda bizden istenen soru şu. yedinin ikilisi artı yedinin üçlüsü artı sekizin dörtlüsü. Farklı bir renk kalemle devam edelim bundan sonrasına. yedinin ikilisi ve yedinin üçlüsü var. Aslında yedinin ikilisi ile yedinin üçlüsünün toplamı ne demek? iki mi büyük üç mü? üç daha büyük yazdık. yediler aynı olduğuna göre bir artırıyoruz. sekizin üçlüsü artı sekizin dörtlüsü oldu. Bu sefer bizden buranın toplamını istiyor. Gene farklı bir kalemle devam edelim. üç mü büyük dört mü? Tabii ki dört büyük. O zaman dörtlü kombinasyon. Kimin dörtlü kombinasyonu? sekizler aynı, bir artırıyoruz. dokuzun dörtlü kombinasyonu diyoruz bu sorunun cevabına. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz ya da burayı dokuz faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel şeklinde de yazabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur. Yine benzer bir sorumuz var. Gene unutmamak babında bir yazalım. N'in diyoruz R'lisi ile R'li kombinasyonuyla N'in R artı birli kombinasyonunun toplamı hangisi daha büyük aşağıda? R mi R artı bir mi? R artı bir. R artı biri yazıyoruz. Üstte n'ler vardı. Onları da bir artırıyoruz. Burada n artı bir yazıyoruz. Yani n artı birin R artı birli kombinasyonuna eşit oluyor. Hemen bakıyoruz. Bir denklemimiz var ve buradaki en doğal sayısını bulmamız isteniyor. Hemen şu ilk satıra baktığımızda zaten bizim kullanmamız için burada bir özellik bırakılmış. Yani n'in dörtlüsüyle n'in beşlisi eşittir diyoruz. dört mü büyük, beş mi büyük? beş daha büyük. beşi yazdık. O zaman burası aslında n artı birin beşlisi oldu. Devam edersek eğer n artı birin beşlisi burada var. Artık yeni sorumuz şu şekilde dönüştü. N artı birin beşlisi artı n artı birin altılısı artı n artı ikinin yedilisi Bu da eşitmiş arkadaşlar n artı üçün ikilisi. Ancak gene karşımıza güzel bir şey çıktı. Bakın burada gene bir eşitliğimiz var bizim arkadaşlar. Onu turuncuyla devam edelim. beş mi büyük altı mı? Burada büyük olan altı. İkisi de n artı bir. bir artıralım burayı. Burası da n artı iki olsun. O zaman yeni sorumuz n artı ikinin altılısı n artı ikinin yedilisi eşittir n artı üçün ikilisi oldu. Eğer öyleyse n artı iki var, n artı iki var. Aynı n değerlerine sahipler. altı var, yedi var. yedi daha büyük olduğu için yediyi yazdım. N artı ikileri bir artırıyorum. N artı üçün yedilisi. E, n artı üçün yedilisi aslında n artı üçün ikilisine eşitmiş. Biz biliyoruz ki eğer böyle bir eşitlik varsa arkadaşlar üst taraftaki sayı aslında alttakilerin toplamıdır. Yani biz şöyle ufak bir not alalım buraya. N'in x'lisiyle eğer n'in y'lisi birbirine eşitse aslında bizim n dediğimiz sayı arkadaşlar x artı y'ye eşitti. Burada da benzer bir durum var. O zaman bizim n artı üç dediğimiz sayı yedi artı ikiye eşit olacak. O zaman n artı üç dediğimiz sayı dokuza, n dediğimiz sayı da altıya eşit olarak bulunacaktır. Temel olarak Pascal üçgeni üzerinde kullanacağımız eşitlikler bunlardan ibarettir. Ve en temel kullanacağımız formsa şurada dikdörtgen içerisine aldığımız formdur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor çünkü bir sonraki konumuz binom katsayıları. Binom katsayılarında sıklıkla biz bu formülleri kullanacağız. Bunları iyi bir şekilde öğrendiğinizde o konularda herhangi bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Son olarak yeniden bir neler öğrendiğimizi yazalım arkadaşlar isterseniz. Diyordu ki bizim bir Pascal üçgenimiz var. Pascal üçgenimiz bir, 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 iki, bir, bir, iki, bir daha üç, üç, bir, bir, üç, bir daha dört, altı, dört, bir, bir şeklinde gidiyordu. Burası bizim sıfırıncı satırımızdı. Birinci satırımız değil, unutmuyoruz. Sıfırıncı satırımızdı. Burası birinci satırımızdı. S harfi koyalım yanına. Burası ikinci satırımızdı. Burası üçüncü satırımızdı. Burası da bizim dördüncü satırımızdı. Ayrıca herhangi bir satırımızı aldığımız zaman burası sıfırıncı satırımız olduğu için burası aslında sıfırın sıfırlısıydı. Burası bire bir şeklinde verilmiş. Burası bizim birinci satırımızdı. Burası aslında birin sıfırlısıyla birin birlisiydi. Gene devam edelim. Burada bir ikinci satırımız var. Burası aslında ikinin sıfırlısı, ikinin birlisi, ikinin ikilisi, üçlüsüydü. Bu şekilde devam edebiliriz. Ayrıca biz biliyoruz ki n'in r'lisi ile n artı N'in R artı birlisi. Şurada n artı olmayacak. Orayı hatalı yaptık. Hemen kaldıralım onu. N'in R artı birlisi neye eşit olacaktı? Büyük olanı yazıyorduk. R artı birlisi neyin? N'lerin de n artı birlisini alıyorduk arkadaşlar. N artı birin R artı birlisine eşit oluyordu. Yani dördün ikilisiyle arkadaşlar dördün üçlüsünün toplamını aldığımız zaman büyük olanını alıyorduk arkadaşlar. üç. Üstü bir artırıyorduk arkadaşlar biz. beşin üçlüsüne eşit olan ifadeyi buluyorduk. Bugün size anlatacaklarımız bunlardan ibaret. Umarız sizin için faydalı bir ders anlatımı olmuştur. İleriki ders anlatımlarında beraber olmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar.